Neden açılmıyor bu?
Ben de anlamadım.
Burada bir kez daha yollarımız ayrılıyor Ali. Önümüzdeki 2 hafta ikimiz de hayatta kalmayı başarırsak Çeşme'de görüşürüz. Arabayı sen al. Ben İstanbul'da kalacağım nasıl olsa.
Yok. Araba sizde kalsın. Benim arabam var.
O zaman Çeşme'de görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen ne yaptığını sanıyorsun orada?
O zaman ben de verdim sana kızımı.
Allah kahretsin, olmuyor. Bu alet bu kasanın şifresini çözemiyor.
O zaman biz de kasayı yerinden söküp alırız.
Senin ne işin var burada?
Bu benim arabam, sana ne? İstediğimi yaparım, Allah Allah ya. Lütfen hemen iner misin arabamdan?
Ne yapacaksın inmezsen? Polis mi çağıracaksın?
Evet, polis çağıracağım.
Niyeyse bunu yapabileceğini hiç sanmıyorum.
Hı, sen öyle san.
Hadi çağır o zaman. Bak bir polis arabası geldi şimdi benzinciye. Ne duruyorsun? Hadi koşup şikayet etsene beni.
Yok. Önce sana son bir şans daha vereceğim. 3'e kadar sayıyorum. Eğer hemen arabamdan inmezsen o zaman sesleneceğim polislere.
Boşuna sayma. Ben bu arabadan inmeyi düşünmüyorum. Hatta istersen sen hiç yorulma. Ben buradan kornaya basayım, polisler baksınlar buraya.
Ya dur! Sakın çalma.
Ama bir karar ver. Beni polise şikayet ediyor musun, etmiyor musun?
Ya kardeşim kimsin sen ya? Neden inmiyorsun benim arabamdan?
Çünkü bu araba şu anda sana lazım olduğu kadar bana da lazım.
Ne için lazımmış?
Polislerden kaçmak için.
Hı, çok komiksin sen. Benim polislerden kaçtığımı kim söyledi sana?
Kaçmıyor musun yani?
Kaçmıyorum tabii.
İyi o zaman. Ben şimdi çağırıyorum polisleri.
Ya yapma. Tamam.
İsmin ne senin?
Sana ne? Dur tamam yapma, söyleyeceğim.
Nazlı benim adım.
Nazlıcığım. Şimdi önümüzde iki tane seçenek var. Ya ikimiz beraber polislere yakalanmadan bu arabayla buradan kaçarız ya da...
Ya tamam tamam uzatma. Anladım ya da kısmını. Salak yok karşında.
O zaman seçimin nedir?
Ben sana para versem sen taksiye binsen olmuyor mu?
Olmuyor.
İlla benimle geleceksin yani.
İlla seninle gelmek gibi özel bir durumum da yok. Sen istersen inebilirsin mesela.
Yapma ya. Çok mu akıllısın sen?
Eh, öyle derler.
Bela mısın sen ya? Nereden çıktın karşıma?
Bence acele et. Polislerin bizi fark etmesine çok az kaldı. Yanıma gelmek ister misin?
Yok kalsın, ben böyle iyiyim.
Sen bilirsin.
Evet, şimdi sıra geldi yüzüklerde.
Yüzükler mi?
Sakın yüzük almayı unuttum deme baba. Düşüp bayılırım şimdi.
Almaz olur muyum kız? Aldım tabii. Evde kaldı da yüzükler.
E hadi koş o zaman, ne duruyorsun?
Tamam. Ben hemen yüzükleri alıp geliyorum. Siz duyguyu sakın bozmayın.
Evlat, sen ver bana evin anahtarlarını, yüzüklerin yerini de söyle, ben alıp getireyim. Sen Maria'yı ve misafirlerimizi yalnız bırakma, olmaz mı?
Hiç olur mu öyle şey müdürüm? Ben size hiç zahmet verir miyim? Ben gider alırım 15 saniyede.
Ha, çok affedersiniz, benim de bir telefon etmem gerekiyor.
Tamam.
Hemen dönerim.
Unutmuştur.
Alo. Buyurun efendim. Adanalı evine geliyor. Dikkatli olun. Anlaşıldı efendim.